Merhaba sevgili öğrenciler, sevgili dördüncü sınıflar, uzman öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine bir yazılı videosuyla sizlerleyiz. Sizlere bu videoda trafik güvenliği dersinden ikinci dönem birinci yazılı soruları hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. İlk bölümümüz bir doğru yanlış bölümü. İfadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y yazacağız. Bakalım ifadelerimize. Ambulans geçiş üstünlüğü hakkını görevli olmadığı zaman da kullanabilir. Evet, biliyorsunuz trafikte bazı araçların geçiş üstünlüğü var. Bunlardan birisi de ambulans. Ama eğer ambulans görevli değilse, yani normal bir şekilde yoluna devam ediyorsa, görevli olmadığı zaman da bu hakkını kullanamaz arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgidir. Peki bu hakkını kullanması gerektiği zamanı biz nereden biliriz? Ambulans siren sesinden veya üst ışıklarının yanıp söndüğünden, kırmızı mavi ışıkları var biliyorsunuz ambulansın. Eğer bunlar yanıp sönüyorsa ve siren sesi çalışıyorsa ambulans acil bir şekilde yolcu taşıyordur. Yani hasta taşıyordur. O zaman ne yapmalıyız? Ambulansa geçiş üstünlüğü vermeliyiz. Ama görevli olmadığı zaman da kullanamaz diyoruz. Trafik işaret levhaları sadece sürücüler için kullanılmış, konulmuştur. Hayır arkadaşlar, sadece sürücüler için değil, trafikte yayalar da var değil mi? Bunlar için de trafik işaret levhaları var. Yani bu da nedir? Yanlış bir bilgidir diyoruz. Trafikte itfaiye ve polis araçlarının geçiş üstünlüğü vardır. Evet, ambulansın geçiş üstünlüğü vardı. Bir de üzerine itfaiye ve polis araçlarının da arkadaşlar geçiş üstünlüğü vardır trafikte. Aynen ambulansta olduğu gibi görevli olduğu zamanlarda. Sürücüler geçiş üstünlüğü olan bir aracın siren sesini duydukları anda bu araçlara yol vermek zorundadır. Evet, doğrudur arkadaşlar. Sürücüler ambulansın sesini arkadan geldiğini hissettikleri anda ne yaparlar? Hemen sağa yanaşırlar ki sol yol boş kalsın. Ambulans hızlıca ve araçlara takılmadan hastasını yetiştirebilsin. Sürücü ve karayolunu kullanan diğer kişilerin trafik kurallarına uyup uymadığını denetlemek Sağlık Bakanlarının görevli görevleri arasındadır. Arkadaşlar sürücüleri ve karayolunda kullanan kişileri, diğer kişileri ne yapar? Trafik kurallarına göre kimler denetler? Trafik polisleri denetler. Peki trafik polisleri Sağlık Bakanlığı'nın altında mı çalışır? Hayır. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasındadır. Yani bu yanlıştır arkadaşlar. Yani sürücü ve karayolunu kullanan diğer kişileri denetleyen yer Emniyet Genel Müdürlüğü'dür. Motorlu taşıtlar seyir halinde oluşan arızalar sebebiyle kazalara sebep olabilir. Evet arkadaşlar, kaza sebeplerinden bir tanesi nedir? Motorlu taşıtların arıza yapmasıdır değil mi? Bunun için ne yapmalıyız? Tabii ki taşıtlarımızı her zaman bakımını yaptırmalıyız ve arızalı olan taşıtlarla yola çıkmamalıyız. Toplu taşıma araçlarının kullanılması trafik kaynaklı çevre kirliliğinin artmasına sebep olur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Tam tersi, toplu taşımayı eğer daha fazla kullanırsak, ihtiyaç olmadıkça özel araçlarımızla bir yerden bir yere gitmezsek ne olur? Daha az egzoz gazı olur ve daha az egzoz gazı olursa trafikten kaynaklı çevre kirliliği de artmaz.
Azalır. Bu yüzden yanlış bir bilgidir dedik. Taşıtlara binip taşıtlardan inerken taşıtın tam olarak durmasını beklemek gerekir. Evet, bu da doğru bir bilgidir. Taşıtlara özellikle toplu taşımalarda inerken veya binerken dikkat etmemiz gerekir buna. İkinci bölümümüz bir boşluk doldurma bölümü. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurun demiş. Kelimelerimize bakalım. Sağ, demiryolu, ehliyet, kısa, yasaklama, trafik kazası, kaptan ve güvenli olmak üzere arkadaşlar ne yapmışlar? Kelimelerimizi vermişler. Kelimelerimizin hiçbirisi bizim için yabancı kelimeler değil. Trafik güvenliği dersinde gördüğümüz, karşılaştığımız kelimeler. Şimdi bakalım boşluklara uygun kelimeleri yerleştirelim. Trafikte araç kullanabilmek için nokta nokta almak gerekir. Ne almak gerekir arkadaşlar? Sürücü belgesi, yani ehliyet almak gerekir. İlk boşluğumuza ehliyeti yerleştiriyorum. Trafik levhaları uyarı, bilgilendirme ve nokta nokta için kullanılır. Trafik levhalarını üç kısımda incelemiştik. Neydi bunlar? Uyarı, bilgilendirme ve yasaklama idi. Buradaki boşluğumuzu da yasaklama şeklinde doldurmuş olduk. Kelimemizin üzerini şu şekilde çiziyorum. Toplu taşıma araçlarını kullanmak nokta nokta riskini azaltır. Hangi riski azaltır arkadaşlar? Biraz önce de söylemiştik. Trafik kazası riskini ne yapar? Azaltır. Pardon, biraz önce çevre kirliliğini azalttığını söylemiştik. Trafik kazası riskini de azaltır. Neden? Daha az araç olduğu için trafik kazası riski direkt azalmış olur. Gemileri kullanan ve idare eden kişiye nokta nokta denir. Kaptan denirdi değil mi arkadaşlar? Kaptanla boşluğumuzu dolduruyoruz, gemi kullanan kişi. Tren, tramvay gibi taşıtlar nokta nokta taşıtıdır. Tren ve tramvay nerenin taşıtıdır arkadaşlar? Demir yolu taşıtıdır. Biz yollarımızı karayolu, demir yolu ve deniz yolu olmak üzere ve hava yolu olmak üzere ayır, ayırmıştık. Tren ve tramvay nedir? Demir yolu taşıtıdır. Taşıtlara biniş ve taşıtlardan inişlerde kaldırım tarafındaki nokta nokta kapı kullanılmalıdır. Kaldırım tarafındaki kapımız hangi taraf kapımız arkadaşlar? Tabii ki sağ taraf. Neden kaldırım tarafından? Da, tabii ki daha güvenli olduğu için. Çünkü araç geliş gidişi yok değil mi? Araç geliş gidişi olmadığı için kaldırım tarafındaki sağ kapıyı kullanmalıyız. Okula giderken en nokta nokta yolu değil, en nokta nokta yolu tercih etmeliyiz. Tabii ki hangi yolu kullanmayacağız arkadaşlar? Kısa ve güvenli kaldı. Kısa yolu kullanmaya çalışmayacağız. Güvenli olan yoldan geçmeye çalışacağız. Mesela üst geçitlerin, alt geçitlerin olduğu veya yaya geçitlerinin olduğu daha uzun bir yol var ama daha güvenli ise ne yapacağız? Tabii ki o yolu tercih edeceğiz. Evet, bu bölümümüzde de çoktan seçmeli sorular var. Bakalım Bir, aşağıdakilerden hangisi okul geçidi anlamında olan işaret levhasıdır? Bakın burada ne var? Bir bisiklet var. Burada bir trenimiz var. Burada iki tane öğrenci var. Ellerinde çantaları var. O zaman nedir arkadaşlar? Okul geçidi tabii ki C seçeneğidir diyoruz. Ve diğerlerini de bir hatırlayalım mı? Hatırlayalım. Bu arkadaşlar bisikletin olduğu, burası kırmızı normalde. Bisiklet giremez anlamındadır bu levha. Buradaki levhamız da bakın bir tren var. Yani burada demir yolundan bahsediyor. Kontrolsüz demir yolu geçidi. Yani burada demir yolunun kontrolü yok. Kendimiz kontrol ederek geçmeliyiz anlamında bir trafik işareti. Ve buradaki trafik işaretimizde biz de bize yakında hastanenin olduğunu söyleyen bir trafik işareti. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının sebeplerinden değildir? Hızlı araç kullanmak tabii ki sebeplerinden değil mi? Sürücüden kaynaklı bir trafik kazası sebebi. Alkollü araç kullanmak, evet tabii ki de bu da sebebidir arkadaşlar trafik kazalarının. Kurallara uygun araç kullanmak bu sebeplerinden değildir. Tabii ki de böyle yaparsak ne olur? Trafik kazaları en aza indirgenmiş olur. Hatta hiç olmaz kurallara uyarsa herkes. Doğru seçeneğimiz C seçeneği diyoruz. Yorgun araç kullanmak da arkadaşlar trafik kazalarının nedenlerinden birisidir. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Trafikte en önemli unsur insandır. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Her zaman trafikte en önemli unsur insandır. Her zaman insanın can güvenliği ilk önce gelir. Kaldırımda yayaların uyması gereken kural yoktur. Bu yanlıştır işte arkadaşlar. Neden? Kaldırımda da olsa yayaların uyması gereken bazı kurallar vardır tabii ki de. Mesela kaldırımın sağ tarafını kullanmak veya kaldırımlarda çok kalabalık şekilde hareket etmemek. Bunlar kaldırımda uymamız gereken kurallardan sadece birkaçı. Kaldırımda uymamız gereken kurallar da var. Karayollarında karşıya geçmek için güvenli geçiş yerleri tercih edilmelidir. Evet, güvenli geçiş yerleri neler olabilir? Tabii ki alt geçitler olabilir, üst geçitler olabilir, yaya geçitleri olabilir, ışıklı cihazların olduğu yerler olabilir, trafik polisinin olduğu yerler güvenli geçiş yerleridir. Öncelikle bunları ne yapmalıyız? Tercih etmeliyiz. Ambulans ve itfaiye gibi araçların trafikte geçiş üstünlüğü vardır. Evet, bu da doğru bir bilgidir. O zaman hangisi yanlıştır? B seçeneği yanlıştır diyoruz. Çoktan seçmeli sorularımızla devam ediyoruz. dört. Karayolları Trafik Kanunu ve Yönetmeliğinde trafikle ilgili kurumlar ve görevleri tanımlanmıştır. Aşağıdaki kurumlardan hangisi bunlardan biri değildir? A. Karayolları Genel Müdürlüğü, B. Emniyet Genel Müdürlüğü, C. Sağlık Bakanlığı, D. Adalet Bakanlığı. Arkadaşlar trafikle ilgili kurum ve görevleri Karayolları Genel Müdürlüğü tabii ki de yolların düzeni, tabii ki yollar bozuk olursa ne olur? Kazalara sebep olabilir. O zaman yolların düzeni, nereden geçeceği, yollar E, trafiğe uygun mu? Bunlar kimin görevindedir? Karayolları Genel Müdürlüğü'nün. Emniyet Genel Müdürlüğü de biraz önce söyledik. Trafik kurallarına uyuluyor mu, uyulmuyorsa neden uyulmuyor? Uyumayanları uyarmak konusunda Emniyet Genel Müdürlüğü görevlidir. Ve Sağlık Bakanlığı da arkadaşlar trafik kazalarında can ve mal kaybının en aza indirilmesi için gerekli bütün önlemleri almak için görevlidir. Yani görevli olmayan nedir? Adalet Bakanlığı'dır diyoruz. beş. Ulaşım araçlarını kullanış amaçlarına göre yük taşıtı ve yolcu taşıtı olarak gruplayabiliriz. Buna göre aşağıdaki araçlardan hangisi diğerlerinden bu yönüyle farklıdır? A. Tramvay, B. Uçak, C. Araba, D. Otobüs. Evet, bakın e, soruda yük taşıtı ve yolcu taşıtından bahsetmiş ama burada pek onlarla ilgili bir fark değil de toplu taşıma ve özel araçla ilgili bir fark var arkadaşlar. Farklı olan hangisidir diye soracak olursak tramvay, uçak ve otobüs nedir? Toplu taşımalardır. Peki özel araç olan hangisidir? Arabadır. Farklı olan C seçeneğidir diyoruz. Trafik kuralları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Trafik kurallarına uymak can ve mal kaybını önler. Evet, uymazsak ne olur? Kazalar gerçekleşir ve can ve mal kaybı olur değil mi? E, kurallara uyarsak kazalar gerçekleşmez, olmaz. O zaman ne olur? Can ve mal kaybı önlenmiş olur. Trafik kurallarına yalnızca sürücüler uymalıdır. Buna biraz önce de söylemiştik arkadaşlar. Yanlıştır değil mi? Yayalar da vardır trafikte. Yani yalnızca sürücüler uymak zorunda değildir. Yayalar da trafikteki diğer unsurlar da kurallara uymak zorundadır. Trafik kurallarına uymakla kalmamalı, uymayanları da mutlaka uyarmalıyız. Evet, bu da doğrudur. Trafik kurallarına uymazsak ülke ekonomisi zarar görür. Evet arkadaşlar, neden? Çünkü kazalar maddi olarak da ne yapar? Ülke ekonomisine zarar verir. Kişinin zarar görmesi ülke, ülke ekonomisi açısından da önemlidir. Yani ülke ekonomisi de zarar görür. O zaman doğru seçeneğimiz nedir? B'dir. B yanlıştır diyoruz. yedi. Tabloya göre uygun eşleştirme nasıl olmalıdır diyor. Evet, levhalardan bahsediyor arkadaşlar. Üçgen şeklinde olan trafik levhaları, daire şeklinde olan trafik levhaları ve kare şeklinde olan trafik levhalarının hangi uyarıyı yaptığını bize söylüyor arkadaşlar. Bakın, üçgen şeklinde olan trafik levhaları nedir? Bir diyorum şuraya. Önce kendimiz bir eşleştirelim. Uyarıcı levhalardır değil mi? Bize tehlike uyarı sinyali verirler. Daire şeklinde olan trafik levhaları da bize yasaklayıcı bilgileri verirler arkadaşlar. iki de A diyorum o zaman. üç. Kare şeklinde olan trafik levhaları da bize bilgilendirici bilgi verirler. O zaman arkadaşlar bir B, iki A, üç C ise eğer doğru seçeneğimiz hangisi olacak?
C seçeneği olacak diyoruz. sekiz. Bir yerden bir yere yolculuk etmek istediğimizde aşağıdaki unsurlardan hangisine dikkat etmemize gerek yoktur? Hangi ulaşım araçlarını tercih edeceğimize buna dikkat etmeliyiz. Çünkü bir yerden bir yere yolculuk yaparken hangi ulaşım aracı o yolculuk için daha uygunsa onu tercih edeceğiz tabii ki. Ulaşımın maliyetine, buna da tabii ki dikkat etmemiz gerekir. Yolculuk esnasında ne yiyip içeceğimize, ne yiyip içeceğimize belki dikkat etmeliyiz ama bunun trafikle bir alakası yoktur. Ulaşımın güvenli olmasına tabii ki en önemli dikkat etmemiz gereken şey güvenli olmasıdır. Çünkü ne dedik? Trafikte dedik en önemli unsur insandır. İnsanın önce can güvenliğidir. O yüzden güvenli olması önemlidir. Hangisine dikkat etmemize gerek yoktur? Ne yiyip ne içeceğimize dikkat etmemize trafik için gerek yoktur diyoruz. Yazımızı burada sonlandırıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Özellikle çekmemizi istediğiniz bir konu anlatımı videosu veya yazılı videosu varsa bunu da bizimle yorumlarda paylaşın. Hepinize derslerinize ve sınavlarınıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın.